Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bakalım nasıl acaba görüntü açısı bilmiyorum. Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün çok talihsiz bir gün galiba. Bugün her şey bana ters geldi. Yani ne varsa bugün, yani sabah kalktığımdan şu saate kadar her şey ters gidiyor. Bugün yağmur gözükmüyordu yani, görmedim yani, şahsen bakmadım. Ee, yağmur başladı, işten çıktım. Sabah hiçbir şey yoktu, ne güzeldi hava. Şimdi nereye gidiyorum? Motora seramik kaplatmaya gidiyorum. Motoru götüreceğim, seramik kaplatacağım. Ee, motoru teslim edeceğim. Ve sonrasında e, ne olacak? Motor bir gün seramik kaplama, yani o e, noktada kalacak dükkanda. Yarın teslim alacağım motoru inşallah. Fakat şöyle bir şey var ki e, yağmura denk geldik. Yani şanssızlık, başka hiçbir şey değil yani. Başka <laughs> yani bu şekilde olmaması lazımdı ama oldu yani. Yapacak bir şey, hayırlısı diyoruz. Dikkatli bir şekilde gitmeye çalışacağız yani. Şu an bu telefon tutacağı sanki gevşemiş gibi ya. Bir dakika. Yağmur hızlanırsa e, şeyi de kapatacağım. Insta'yı da kapatmayı düşünüyorum. Yani video kaydı almayacağım. Şunu. Bakırköy'e gidiyorum. Bakırköy'de motovaş var. Oraya götüreceğim. Yani tavsiyelere baktım. En güzel şu an orası gözüküyor. Bir de temiz motor vardı. Orası karşıda, o yüzden burası da yakın. Ve işçilikleri de güzel oldukları için onları tercih ettim. İnşallah umduğum gibi olur. Ee, beklediğimden daha güzel olur. Motor şimdi mat olduğu için e, seramik kaplamada parlağa dönüşecek. Yani o yüzden e, parlak halini merak ediyorum şu an motorun. Motor nasıl olacak gerçekten çok merak ediyorum. Merakla bekliyorum yani. Ee, birçok arkadaşım da sordu bana. E, motoru kaplama yaptıktan, yani seramik kaplama yaptıktan sonra biz de görmek istiyoruz diye. Yani birçok arkadaşımız da şu an e, bunu bekliyor diyebilirim. Şu var, e, bu N K, C B ve e, şey konusu hakkında konuşacağım size. M T e, videosu hakkında. Arkadaşlar, o kaza almış. Abi nasıl vurursun oradan oraya ya? Nasıl denk getirirsin ya? Ya o kadar zıt yerler ki yani, nasıl denk getirirsin? Arkadaşlar ben şimdi size video atmak istiyorum. Video atmak için uğraşıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Çabalıyorum falan filan. Ama şu var ki, yani ben tabii ki istemiyorum fazla takipçi falan. Yani çok gerek yok. Ama şu var ki yani e, ben burada emek veriyorum. Arkadaşlarım bazı isteği, iste, yani istek olan arkadaşlarım e, isteğini gerçekleştiriyorum. Fakat buna karşı hala da ona bir e, karşılık e, beklemiyorum tabii ki de. Yani ilgi alaka bekliyor insan. Şimdi siz yorum yapmadıkça, beğeni yapmadıkça, abone olmadıkça ben bu sefer diyorum ki ulan ya yapıyorum da Barış ya yaptığın şey izlenmiyor. Ya bir de yani çok kaliteli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. İnanın yani her şeyini e, son derece iyi şekilde tasarlamaya çalışıyorum. Kurgu vesaire öyle şeylerle uğraşmıyorum. Yani neyse onu aktarıyorum size.
Fakat abone olayı kalıyor yani, yükselmiyor abi. Tek tek yükseliyor. Çok yani benim şu an video analizlerine bakıyorum. Video altı bin izlenmiş mesela. altı bin bir izlenmede ee, diyor ki yüzde doksan abone olmayan kullanıcılar, yüzde onu diyor abone olan kullanıcılar. Lan oğlum ya niye abone olmazsınız ya? Aa. Arkadaşlar şu an M T'nin kaç litre yaktığını ölçüyorum. O yüzden e, depom da bayağı bir azaldı. Bakalım ne yapacak, ne edecek onu ölçeceğim. Şimdi ortalama dört nokta dört litre diyor. E, ben geçenlerde e, benzin yükledim buna işte. Şile'ye gittim. Şile'deki zaten videoyu size aktardım. E, şöyle söyleyeyim kaç litre oldu? E, e, işte on dört litreyi fullledim. yüz on lira falan tuttu. yüz on yüz on beş lira falan tuttu. Sonrasında şöyle bir şey oldu. Ee, ben şey yaptım. Komple sıfırladım. O gün Şile'de iki yüz kırk beş kilometre yaptım tam e, tamına. iki yüz kırk beş kilometre yaptım. iki yüz kırk beş kilometrede e, artı bak hatta şu an kaç? iki yüz yetmiş yedi kilometre olmuş. iki yüz yetmiş yedi kilometrede bir diş kaldı. Daha benzin ışığı dahi yanmadı yani. Ortalama bence e, bunda şöyle olacak. Yani bir depoya e, benim bu motor şu an M T yirmi beş yeni kasa bir depoya üç yüz elli kilometre yol yapar diye düşünüyorum. Benzin ışığı. Abi az önce yağmur değil çamur yağmış yani, motor leş gibi oldu şu an. İyi, en azından <laughs> motoru verdiğimizde alırken en azından yani ona göre bir e, farkını anlarız her türlü. Abi, ben bir süre büyük ihtimal dururum orada, motorun bir iki videosunu falan çekerim. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Buraya...
Evet, evet arkadaşlar, şimdilik motoru seramiğe sokacağız. E, motoru bir gün sonra veya iki gün sonra yağmur durumuna göre almaya geleceğim. Bakalım motor nasıl olacak? Merakla bekliyoruz. Şimdilik yarına gidelim, hadi bakalım.
Değmesin abi. Ha, fullesem mi? elli alayım olmadı. Hadi fullleyeyim.
Hoş geldiniz.
Usta fullleyelim. Fullleyelim. Usta şeye dikkat edelim de, de o değmesin. Çünkü daha yeni seramik attırdım da. Şu an iki...
Doğru mu demesi?
Ha, hiç değmemesi lazım. Sana zahmet. Kusura bakma.
Devam et. Sıkıntı yok. Ne yaptırdın yine?
Şurada seramik yaptırdım da adam iki gün, abimiz şey dedi, iki gün değmesin kimse dedi. Anahtarı bile dikkatli kayıyor. <laughs> Oğlum kapan beni deli etme. Daha yenisin, çizerim bak seni. Bir de şöyle bir fotoğraf alalım. Abi parlıyor makine ya. Parlıyor makine maşallah. yirmi beş. Aynen usta. Aynen. Sağ ol. Yok yeni değil. Bak temizlettirdim de. Sağ olasın. Of maşallah depo full. Bismillah. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi seramik işlemi şu an tamamdır. Ee, motorumuzda seramik yapıldı. Kaska da seramik yaptırdım. Ya inanın yani ben <laughs> sıfır bayiden almış gibi gözüküyor gerçekten. Anlatamam yani. Çok iyi, Allah'a şükür e, yaptırdık seramimizi. Çok memnun kaldım. E, abimiz de çok ilgilendi sağ olsun. Yardımcı oldu. Şimdi e, benim buradan dönmem lazım. Bakırköy tarafına dönmemem lazım. Ayağımı bile değdiremiyorum şu an depoya <laughs> çizilir diye yemin ederim ya. Böyle bir şey olamaz. Evet. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi çok beğendim. Çok güzel oldu. Ee, incini detayına kadar, incine cincine her yer tertemiz olmuş. Abi ben nereden gidiyorum ya? Her yer tertemiz olmuş. Motor çok güzel gözüküyor. Yani ben zincir temizliyordum. Ya tabii bunun zincirini temizlemedim de şu an zinciri görseniz sanki böyle sıfır almışım da ee, yağlamışım gibi böyle. O kadar çok güzel olmuş ki anlatamam yani size. Allah'a şükür bunu da hallettik.
Bu da son buldu. Abi ben şu an nereye gidiyorum hiçbir bilgim yok ya. Gerçekten gidiyorum ama. O C B eski makinamız. C B'yi de gördük. Eksiğimiz yediğimiz yok. Abi maşallah her yeri parlıyor ya.